Herkese merhaba arkadaşlar. Beşiktaş Rizespor devre arası yayını ile e, beraberiz. E, maç öncesi konuşmuştuk Muçi ve Arroyo hakkında. Özellikle Arroyo neredeyse her pozisyonda vardı. Kaçırdığı gollerle eleştirenler de olacaktır. Hak veririm ama bir genç oyuncunun bu kadar düzensiz ve eksik bir takımda bu kadar pozisyona girmesini ben değerli buluyorum. Özellikle Rashica'da asla görmediğimiz hareketliliği Arroyo'da görüyoruz. Burada işte bu tarz genç oyuncularda veya hücum oyuncularında maalesef şöyle bir algı oluşuyor. Kaçırdığı goller çok konuşuluyor. on sekiz yaşındaki oyuncunun bunları kaçırması çok normal. Burada önemli olan şey şu. Ee, sevgili Akif çok güzel bir tweet atmış. Bak onun e, tweetini gö- gösterebilirsem getireyim. Çok hoşuma gitti. Evet. Demiş ki Rashica'ya gelen şu topları taç çizgisinden topluyoruz. Arroyo kamyondan atılan karpuzu tek elle tutar gibi top kontrol ediyor demiş. Burada oyuncunun çok iyi olduğu özellikler var. Bunları bize gösteriyor. Gol noktalarında bu kadar gol kaçırması, bu kadar hevesli olması çok normal. Arkadaşlar bu çocuk on sekiz yaşında. Bunu yaşaması, ya bunun üzerinden aa bu oyuncu kötüymüş, çöpmüş dememek gerekir. Bunu söyleyeyim. Solda oynayan Muçi'de, sağda oynayan Arroyo'da bizim iki bekimize rağmen oynuyorlar arkadaşlar. Biraz önce Twitter'a da Instagram'a da bir video attım. Onu açıp bakabilirsiniz. Yani dakika kaç burada? kırk falan olması lazım. Uduokhai'den topu alıyor merkezde Muçi. Dönüyor. Masuaku'ya bakıyor. Masuaku'ya doğru gidiyor. Eliyle gösteriyor. Koş diyor. Koşmuyor. Masuaku'ya pas veriyor. Masuaku geri dönüyor. Arroyo topu alıyor çizgide. Rakibin üstüne gidiyor. Svensson'dan koşu gelmiyor. Beşiktaş'ın iki beki Beşiktaş'ın maalesef hücum anlamında çok kısıtlıyor. Ve yine ilk yarıda konuştuğumuz gibi özellikle Immobile Beşiktaş'ın hücum hareketinde çok büyük dem vuruyor. Dakika kırk üçte Arroyo'nun e, topu aldığı pozisyon var ya, e, son pası veriyor. Rafa Arroyo'ya veriyor. Arroyo ayak içiyle bakıyor. Bir çalım atıyor. Topu tekrar çekmeye çalışıyor. Topu kaybediyor. O pozisyonda dikkat edin arkadaşlar. E, ceza sahasında Immobile böyle duruyor. Penaltı noktasında duruyor. Ya kardeşim aç kendini, sağa aç, sola aç. Ya inanamıyorum. Gerçekten bu iki bekle, bu forvetle hücum etmek e, çok zor. Çok zor. Yani maalesef topsuz alanda bize hiçbir katkısı olmayan oyuncularla oynuyoruz. Şimdi chat'i de okumaya çalışıyorum. E, sosyal medyaya bakıyorum. Hemen Arroyo kötülenmeye başlamış. Şu an Arroyo ve Muçi çöp ilan ediliyor. Asla katılmıyorum arkadaşlar. Asla katılmıyorum. Bu takımda bir gönderilmesi gereken oyuncu varsa, değiştirmesi gereken oyuncu varsa bu oyuncu ne Arroyo ne Muçi. Bunlar önce bekler, sonra forvetin veya önce forvetin sonra beklerin. Bu kadar hareketsiz, topsuz alanda sana katkı sunmayan, ileri koşu atamayan, oyunu anlayamayan üç oyuncuyla oynamak çok zor. Ee, yok çöp möp, bak bu kelimeleri zaten kullanmayalım ama Rashica final toplarında başarısız, hareketlilik sağlamıyor. Arroyo gelmiş, inisiyatif alıyor. Şimdi Arroyo üzerinden bir eleştiri. Yani bu böyle olmaz. Bu şekilde inşallah sezon biter. Hepimiz kurtuluruz. E, maalesef maç olduğunda bence çoğumuzun beynine muhtemelen oksijen gitmiyor. Gerginlikten, şundan bundan. Yani burada Arroyo'da, Muçi'de e, özellikle Arroyo'yu konuşalım. Çocuk pozisyona girmiş. üçü atamamış, dördü açamamış. Ya beşi atar, altıyı atar. E, burada çocuk on sekiz yaşında. Önemli olan inisiyatif alması diye defalarca konuştuk. Hareketlendirdi mi oyunu? Hareketlendirdi. İnisiyatif aldı mı? Aldı. Öpüp başına koyacaksın. Öpüp başına koyacaksın zaten. Bu bu kadar basit. Bin kere sorsunlar. Rashica mı oynasın? Arroyo, Arroyo oynasın. Arroyo'yla seneye Beşiktaş bir şeyler kazanabilir. Ya yapmayın bak, yine Arroyo'ya yüklenilme. Beşiktaş nerede değerli oyuncu buluyor? Genç oyuncu buluyor. Bir anda e, yani inanamıyorum. Bir anda bu oyuncular e, kötülenmeye başlanıyor. Ben gerçekten bunu anlamıyorum. Bak maç anı gerginliğini anlarım ama neden Beşiktaş time'ında şurada burada hep Beşiktaş'ın değerli oyuncuları çöp çekiliyor? Ben gerçekten bunu anlamıyorum. Yani bu bana çok garip geliyor. Neyse. İbrahim demiş ki Muçi Semih hamlesi gerek, oraya hareket lazım demiş. Semih'in oyuna girmesi lazım. Bence Immobile ile hemen Immobile çıkıp yerine Semih girmeli. Ya Immobile inanılmaz baltalıyor Beşiktaş hücumunu. Onu da çok net söyleyeyim. Immobile Beşiktaş'ı bitirmiş kafada, bilerek sarı yedi. Bunlar çok doğru ifadeler değil. Sarı kartı bilerek mi yedi, bilerek mi yedi bilmiyorum ama Beşiktaş'ın kafasında Immobile bitirmesi gerekir. Yani burada hücumda aksıyor, engel oluyor, hareketli değil. Sürekli kendini sola atıyor. Niye sola attığını bence o da bilmiyor. Çünkü Gedson da orayı kullanmaya çalışıyor. Muçi de orayı kullanmaya çalışıyor. Bir de oraya Immobile gidiyor. Bunlar çok mantıklı hareketler değil Immobile tarafından yapılan. Arroyo bize heyecanlandırıyor işte o da yok demiş. E tabii canım, yani Beşiktaş seneye bak, bunu maç öncesi de konuştuk arkadaşlar. Arroyo'nun önüne birini alırsın. Zeki olur, Çerni olur bu. Adı geçenlerden söylüyorum. Bunları rekabet halinde yarıştırırsın. Bu kadar basit. Arroyo bana göre, ben mesela bugün Arroyo'yu beğendim. O gol noktalarını, yani çocuk dört tane pozisyona girdi. Abi dördünü de attığını düşün, dört, dört gol yapıyor zaten. Ya beklenti bu mu? Girdiği her pozisyon atsın mı? Veya dört pozisyonun birini mi atsın? Ya ikinci yarı atar bir tane ya. İkinci yarı gider bir tane atar. Önemli olan pozisyona girmesi. Bu kadar hareketsiz bir takımda bu kadar pozisyona giren Arroyo'nun eleştirilmesi bana doğru gelmiyor. Saçma sapan top kayıpları beni bitirdi demiş. Bunu yapıyoruz. Takım halinde bunu maalesef yapıyoruz. Öne çıkamayan korkak beklere rağmen Arroyo çok iyi. Ciro tatili çıkmış maalesef. Amir istekli bugün, bu içi biraz yok demiş. Evet, bu beklere rağmen e, gerçekten bu yani Svensson'a rağmen ben İyi oynadığını düşünüyorum Arroyo'nun. Muçi konusunda da arkadaşlar maç öncesi burada tahtada çizip çizip anlatmıştım ya. Koşu gelmiyor. Masuaku'dan koşu gelmiyor. Duruyor. Eli belinde duruyor. Yani burada hareketlenmek, hücum opsiyonu oluşturmak, alan açmak gerekir. Bunları yapmıyor bizim beklerimiz. Arroyo çöp değil lakin daha olmamış. E, zaten bu çocuk olsun diye getirildi Samet Yalçın. Yani kimse de demiyor ki Arroyo'nun kendisi dahil. Arroyo, e, Arroyo, Solskjaer, ne bileyim başkan, yorumcular, taraftar. Hiç kimse gelip bu çocuk on birde olacak ve takımın yıldızı olacak demiyor ki. İki sene sonra takımın yıldızı olabilir. Şu an gelişim aşamasında biz yatırım, e, yatırım yaptık bu oyuncuya. Onu da söyleyeyim. Ben ama kiralık gö- göndermezdim Arroyo'yu ya. Onu söyleyeyim yani. Ee, sürekli oynaması lazım. Resmen her maç biz oynamak zorunda. Seneye Ghezzal tarzı adam lazım sağ kanada demiş sevgili Samet Yalçın. Arroyo'yu fırsat kaçırdığı için eleştirmem. Aksine bekinden yardım bile almadan bu kadar pozisyona girdiği için överim. Kumaşı çok iyi demiş. Aynı fikirdeyim Oğuzhan. Yok benzer şeyleri düşünüyorum. Rashica'nın iki yıldır yapamadığını yapıyor. Aynı fikirdeyim Taner Dağ. Çok farklı oyuncular zaten. Arroyo daha bence bize uygun bir çocuk. Hareketli, oyun iştahı var. Ya U, A, I yapıp da bu çocuğun oyun iştahını düşürmemek lazım. Bunu desteklemek lazım. Sezonun sonu sana dört tane gol atsana, bir tane gol atsana. üç puan alacaksın gideceksin. Burada Arroyo'ya bir anda bu kadar eleştiri bana samimi de gelmiyor açıkçası ya. Ne oldu bir anda bütün sorun Arroyo'muş gibi. Arroyo, Arroyo, Arroyo. E çocuk oynuyor işte. Wonderkid'de çöp isteyenler ne istiyor tam olarak demiş. Yani Wonderkid'de çöp diyenler ne? Ya bilmiyorum, herhalde Arroyo'nun olmuş halini istiyorlar. Lauriente kaç para istemiş Sassuolo? Sassuolo için e, Lauriente, Sas, Lauriente için Sassuolo kaç para istemiş? on beş yirmi istemiş. Var mı öyle bir paran? Yok. O zaman Arroyo'yu geliştireceksin. Rashica'ya tahammül etmek istemiyorsun haklı olarak. E o zaman çocuk niye bu an çöp çekiliyor ben bunu anlamıyorum. Yani bugünden yarın olacak bir iş değil bu ya. Amir'in attığı topu bir Marcelo bir Arroyo kontrol eder demiş. Çok iyi kontroldü o. Gerçekten çok güzel bir kontroldü. Svensson iki elini kaldırıp ısrarla pası isteyince istemsiz gülüyorum. İnşallah ikinci yarıda beni şaşırtıp bir asist yapar demiş. Svensson ve Masuaku topsuz koşu konusunda eksi, e, hiç özellikleri olmayan bekler. Bu çok büyük sıkıntı. Immobile friki neydi? Neden kullanmak istedi? Bilmiyorum. Beşiktaş'ta frikikleri niye mesela Muçi kullanmıyor? Niye Arroyo kullanmıyor? Bilmiyorum. Immobile orada niye kullandı bilmiyorum. Yani altı milyon alıyorum. Takımın kralıyım, yıldızıyım falan diye düşündü. Bilmiyorum. Oyuncuları çöp çekenlerin mesleği çöpçülük mü demiş. <laughs> Değişik bir yorum olmuş. Arroyo'yu beğenmeyenler Q yedinin ilk geldiği zaman hatırlamıyor sanırım demiş Cihan Yıldız. Arroyo'yu laf söyleyen düşmandır on dokuz yaşında demiş sevgili Fatih. Ya bir anda Arroyo kötülenmeye başladı. Yani takımda o kadar yetersiz oyuncu varken sürekli geliştirebileceğin oyuncuları çöp çekiliyor ve sonra biz oturuyoruz bu Masuaku'larla, Svensson'larla, Amir'lerle sezon bitirmeye çalışıyoruz. Ben gerçekten anlamıyorum bunu.
Ee, şu an kusura bakmasın kimse ama Arroyo'yu söven veya ağır eleştiren Beşiktaşlı olmasına utanıyorum demiş. Gök Skyler Yıldırım. Arroyo'yu beğendim ama maç berabere biter gibi geldi demiş. Ben bir şekilde o topun kaleye gireceğini düşünüyorum ya. Bence maçı bir sıfır iki sıfır kazanacağız gibi geliyor bana. Ee, yani Rize'de kulübeyi bilmiyorum ama e, Rize biraz kafada sezonu bitirmiş gibi. Ama hakemi de konuşalım. Berbat bir hakem. Berbat bir hakem Halil Umut Meler. Onu da konuşuruz maç sonunda. Damon Salvatore demiş ki kim eleştiriyor isim ver. Immobile varken Rashica bir tane bile pozisyona giremiyorken demiş Damon Salvatore. Ya çok mantıklı değil gerçekten. Galatasaray'da Yusuf çöp dedi filan, şu an otuz kırk milyon eurolar konuşuluyor. Biz kartallarımızı çöp diyoruz. Beyler on sekiz yirmi üç yaşındalar, arası yaşındalar. Az sabredelim, bu çocuklar olacak demiş Taner da. Ya aynen öyle. Bak, olur olmaz bunu hiçbirimiz bilemeyiz ama olma yolunda giden oyuncuya bu kadar demotive edici cümleler kullanmak çok doğru olmuyor. Serkan Akdeniz demiş ki Arroyo genç yaşına rağmen çabalıyor. Her pozisyonda olması avantaj onun için. Bekler acayip ruhsuz. Bir ara Muçi Masuaku'ya kaç diyordu, kaçmadı, geri döndü. O pozisyonu ben paylaştım işte. Şu an telif yeriz diye getiremiyorum ama arkadaşlar ben gerçekten topsuz koşu yapmayan bek görmekten, to-, e, pivotluğu anlamayan, bilmeyen bir forvet izlemekten artık gözlerimi keseceğim. Yani gözlerim, gözlerim kanıyor. Gerçekten bu çok büyük bir sıkıntı. E, onu da söyleyeyim. Deniz Ateş Bitnel pozisyonu no, ne demiş? Çekerek düşün. Penaltı. Evet, bence de pozisyon penaltıydı. Direkt pen-, çekiyor Immobile'nin formayı ama Halil Umut Meler çok kötü bir hakem olduğu için, iyi bir hakem olmadığı için tabii ki bu pozisyonu da kaçırdı. V A R da çok oraya girmedi. İkinci yarıda ne olabilir? İkinci yarıda ben açıkçası oyuna Semih'in girmesini isterim Immobile yerine. Immobile Beşiktaş'ın hücum hareketliliğine balta vuruyor. Bunu maç önce konuştuk. Hatırlıyorsunuzdur. Tahtaya çizdik ettik. Maalesef konuştuklarımızın aynısını sahada da görüyoruz Immobile konusunda. O hareketliliği engelliyor. Sürekli top sola gidiyor. Oralara gitmemesi lazım. Biraz kendini sağa atması lazım. Biraz ortaya gelmesi lazım. Top alması lazım vesaire vesaire. Ee, maalesef bu durum böyle. Şimdi süper chatleri hızlı hızlı okudum. Süper chatler için teşekkür ediyorum. Süper chat olmayan yorumları da okuyalım. E, Arroyo'yu çok beğendim. Arkasında atlet bek olsa çok farklı maç izlerdik demiş. Aynen katılıyorum. Solda da aynı şeyi düşünüyorum. Yani orada Muçi'nin arkasında da o topsu, o bomboş bir alan var. Bak onun fotoğrafını çekeceğim. Onu da atacağım sosyal medyaya. Muçi her içeri girdiğinde solda kocaman bir alan oluşuyor. Orayı koşarak kullanmıyor. Ne Masuaku ne de sağda maalesef Svensson. Bunlar çok üzücü Beşiktaş için. Bu arada Mehmet Kaplan bir destek atmış. Teşekkür ediyorum desteği için. Yakup Coşkun da yine bir destek göndermiş. Sağ olsunlar. Arroyo olmasa atak denememiz olmayacak. En azından deniyor demiş. Yani bir genç oyuncunun pozisyona girmesinden daha güzel bir şey olamaz arkadaşlar. Çok net söyleyeyim ya. Bir genç oyuncunun ilk ilk on birinde, Süper Lig'deki ilk ilk on birinde dört tane pozisyona girmesinden Daha güzel bir şey olamaz. Burada üzülmememiz gerekiyor. Mutlu olmamız gerekiyor. Adam hareketli, hareketlilik kattı oyuna geldi. Pozisyona giriyor. Pozisyon bulmaya çalışıyor. İnşallah gol atar, galip de geliriz. Onu da söyleyeyim. Galip gelmek de çünkü çok önemli. E, bu maç özelinde. Şimdi e, Samsun maçına bakabildiniz mi? Hemen bir Samsun maçına da bakalım. Çünkü o maç da bizim için maalesef çok önemli. Üçüncü olmak için önce e, Samsun'un puan kaybetmesi gerekiyor. Samsun önde. Trabzon deplasmanında Samsun önde. E, bu maçı kazanıp son haftaya iddiamızı taşımamız gerekiyor. Umarım Samsun'da o golü yer. Onu söyleyeyim. Samsun öndeymiş. E, üçüncü olamazsak dördüncü de olmayalım. Avrupa'ya gitmenin mantığı yok. Beşinci de Avrupa'ya gidiyor İsmail. Beşinci olduğunda da Konferans Ligi'nde dönelim oynuyorsun. E, onun dışında Arroyo güzel, cesaretli oynuyor. İlk on bir olmasa da çok yedek olur demiş. Onun dışında bakayım. Evet, yani Yamal ol, olamaz bu çocuklar. Onu da söyleyelim. Bir anda Arroyo Arroyo ya böyle olmaması lazım. Maalesef onu da söyleyelim arkadaşlar. Dördüncü olacağız gibi maalesef demiş. Bu bizim için daha önemli. Sezonu erken açmamamız gerekir. Geç açmak gerekir. on bir şutumuz var. Bir isabet var demiş. Hemen ilk yarıdaki e, verileri de ben sizlerle paylaşayım. FotMob'dan paylaşayım arkadaşlar onu da. Şöyle göstereyim. Evet. İlk yarıdaki verilerimiz de bu şekilde. E, sıfır seksen dört gol beklentimiz var. Gol çıkartamadık. on bir şut, bir isabetli. Rakibin dört şut denemesi var. bir isabetli, sıfır nokta sıfır yedi. Çok pozisyona bulamamış. E, iki tane büyük şans kaçırmışız zaten. E, toplu oynama yüzde elli yediye yüzde kırk üç. E, şut çektiğimiz bölgeler burada. E, burada Arroyo'nun bir şutu var. Yine buradaki ikinci şut da Arroyo'nun şutu. Bu da Arroyo'nun şutu. Bu da Arroyo'nun şutu. Bu Silva'nın şutu. Muçi'nin şutu. Masuaku'nun şutu. Fernandes, Silva, Immobile free kick denemesi, Amir diye gidiyor. Yani e, burada dört tane beş şut çeken oyuncu var. E, dört beş şut çeken oyuncu var Arroyo. Bunun eleştirmesi bana mantıklı ve doğru gelmiyor. Onu da tekrar tekrar söylemiş olayım. İkinci yarı sanıyorum başlamak üzere. Maç sonu görüşmek üzere arkadaşlar. Kartal pençelerini unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.